Lut kavmi İslam dininin inancına göre milattan önce bin dokuz yüz yıllarına dek varlığını sürdürmüş olan bir topluluk. Lut kavmi Vezüv adı verilen yanardağın gece vakti içerisinde ani bir şekilde püskürmesiyle birlikte yok olmuşlardır. Piroklastik akıntılar ise saatte iki yüz kilometre hız ile hareket etmektedirler. Bu nedenden dolayı Lut kavmi uyku halindeyken bu gazın solunması nedeniyle uyanmadan kitlesel bir şekilde yok olmuştur. Kavmin yaşadığı alan ise günümüzde Kızıldeniz'in kuzey kısmında Ürdün ile İsrail sınır kapsamında Lut Gölü'nün yakın bölgelerinde olduğu arkeolojik incelemeler aracılığı ile belirlenmiştir. Bahsedilen şehrin eski Ahit'te ismi geçen Sodom olduğu da kesinlik kazanmıştır. Lut Gölü'nün deniz düzeyinden yedi yüz doksan dört metre aşağı kısmında olması, bu alanda bir çöküş olduğu, bu durumun Kur'an'da anlatılmakta olan olaylar ile benzerlik göstermesi ve bununla birlikte Tevrat içinde Sodom kentinin de bu şekilde bir duruma uğramış olması, Lut kavminin bu alanda yaşamış olabileceği konusuna kanıt olarak gösterilmektedir. Hazreti Lut, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerdendir. Hazreti Lut, Hazreti İbrahim'in tebliğine uymuş ve iman etmiş bir kişi olmakla beraber diğer peygamberler gibi alemlere üstün kılındığı bildirilen bir peygamberdir. Hazreti Lut'un hayatı ve Hazreti Lut'un kıssası Kur'an'da zikredilen konulardan biridir. Lut peygamber putlara tapan azgın ve ahlaksız kavmini hidayete davet etmiş, ancak onlar bu kötülüklerden vazgeçmemişlerdir. Hazreti Lut'un duası üzerine Allah Lut kavmini helak etmiştir. Hazreti Lut mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden biridir. İslam öncesi Araplarda bilinmeyen Lut kelimesinin İbranice ya da Süryanice olduğu düşünülür. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Lut'un ismi yirmi yedi yerde geçmektedir.
Hazreti Lut'un Hazreti İbrahim'in tebliğini kabul ettiği belirtilir. Bunun üzerine Lut ona iman etti. Artık ben Rabbime göç edeceğim. Şüphesiz o güçlüdür, hikmet sahibidir dedi. Lut'un Hazreti İbrahim ile birlikte bereketli ülkeye ulaştırdığı peygamberlerden olduğu, diğer peygamberler gibi alemlere üstün kılındığı, ona hüküm ve ilmin verdiği salihlerden olduğu ve ilahi rahmete kabul edildiği Kur'an'da geçen bilgiler arasındadır. Hazreti Lut peygamber olarak görevlendirilip gönderildiği için Sodom'a gitmiştir. Tevrat'a iddia edildiğine göre Hazreti İbrahim'in çobanları ile kendi çobanları arasında anlaşmazlık çıktığında dair bilgiler yanlıştır. Hazreti Lut çiftçilik yapmış ve elini emeğini ile geçinmiştir. Hazreti Lut çiftçiliği yapmış ve elinin emeği ile geçinmiştir. Hazreti İbrahim'in yolunda ibadet ehli, cömert, sabırlı ve misafirperverdir. Lut kavmi olarak da adlandırılan Sodom'da bulunan kavim çok azgın ve ahlaksız bir kavimdir. Putlara tapan, livata gibi kötü işlere bulunan, eşcinsellik gibi önceki milletlerde bulunmayan pek çok ahlaksızlığı gerçekleştirmektedirler. Hazreti Lut çiftçilik yapmış ve elini emeğiyle geçinmiştir. Tekrar, Hazreti Lut çiftçilik yapmış ve elinin emeğiyle geçinmiştir. Hazreti İbrahim'in yolunda ibadet ehli, cömert, sabırlı ve misafirperverdir. Lut kavmi olarak da adlandırılan Sodom'da bulunan kavim çok azgın ve ahlaksız bir kavimdir. Putlara tapan, livata gibi kötü işlerde bulunan, eşcinsellik gibi önceki milletlerde bulunmayan pek çok ahlaksızlığı gerçekleştirmişlerdir.
Sodom bugün İsrail, Ürdün, Batı Şeria arasında kalan yaklaşık altı yüz kilometre karelik bir alanı kaplayan ve dünyanın en alçak yeri olan Lut Gölü'nün, yani Ölü Deniz olarak adlandırılan yerin bulunduğu yerdir. Hazreti Lut yıllar boyunca kavmini bu zulüm ve ahlaksızlardan Sodom tekrar Sodom bugün İsrail, Ürdün ve Batı Şeria arasında kalan yaklaşık altı yüz kilometre karelik bir alanı kaplayan ve dünyanın en alçak yeri olan Lut Gölü'nün bulunduğu yerdedir. Hazreti Lut yıllar boyunca kavmini bu zulüm ve ahlaksızlardan korumak, hak dine davet etmek için mücadele vermiştir. Kavmini hidayete davet etmiş, bunun için uğraşmış. Ancak kendisine iki kızı ile birlikte çok az kimse iman etmiştir. Hazreti Lut'un karısı da iman etmeyen arasındadır. Kavmini hidayete tekrar kavmini hidayete davet etmiş, bunun için uğraşmış, ancak kendisinin de iki kızı ile birlikte çok az kimse iman etmiştir. Hazreti Lut karısı da iman etmeyenler arasındadır. Hazreti Lut kavmine tebliğde bulunmuş, onları Allah'a karşı gelmekten sakınmalarını konusunda uyarmıştır. Kavmin kendisine itaat etmesini istemiş, erkeklerin kadınlar yerine erkeklerle beraber olmalarının büyük ahlaksızlık ve günah olduğunu belirtmiş. Bu durumdan vazgeçmelerini söylemiştir. Sodom bugün İsrail, Ürdün ve Batı Şeria arasında kalan yaklaşık altı yüz kilometre karelik bir alanı kaplayan ve dünyanın tekrar kez <clears throat> Sodom bugün İsrail, Ürdün ve Batı Şeria arasında kalan yaklaşık altı yüz kilometre karelik bir alanı kaplayan ve dünyanın en alçak yeri olan Lut Gölü'nün bulunduğu yerdir. Hazreti Lut yıllar boyunca kavmini bu zulüm ve ahlaksızlardan korumak, hak dine davet etmek için mücadele vermiştir.
Kavmini hidayete davet etmiş, bunun için uğraşmış. Ancak kendisine iki kızı ile birlikte çok az kimse iman etmiştir. Hazreti Lut'un karısı da iman etmeyenler arasındadır. Hazreti Lut kavmine tebliğde bulunmuş, onları Allah'a karşı gelmekten sakınmaları konusunda uyarmıştır. Kavminin kendisine itaat etmesini istemiş, erkeklerin kadınlar yerine erkeklerle beraber olmalarının büyük ahlaksızlık ve günah olduğunu belirtmiştir. Bu durumdan vazgeçmelerini söylemiştir. Ancak kavmi bu tür uyarılara devam ettiği ve işlerine karıştığı sürece onu sürgün edeceklerini söyleyerek, eğer doğru söylüyorsan bizi tehdit ettiğin azabı getir diye Hazreti Lut'a meydan okumuşturlar. Kavmin bu durumu üzerine Hazreti Lut onların yaptıklarını ve vebalinden kurtulmak için Allah'a dua etmiş ve onun bu duası kabul olmuştur. Hazreti Lut bir yandan da kavminin gerçekleştirdiği kötülükleri düşünmüş ve içi darlanmıştır. Misafirleri öğrenen halk toplanıp evi kuşatmış ve bu misafirlerin kendilerine teslim edilmelerini istemişlerdir. Hazreti Lut misafirlerin yanına kendisini rezil etmemeleri için halkından istemiştir. İstemeleri halinde kızlarıyla evlenebileceklerini ancak misafirlerden vazgeçmelerini söylemişlerdir. Ancak kavmi Hazreti Lut'a karşı çıkmıştır. Başkalarının işine karışmaktan ve yabancıları evine almaktan kendisini men ettiklerini hatırlamışlardır ve isteklerini yinelemişlerdir. Hazreti Lut ise keşke benim size karşı koyacak bir gücüm olsaydı veya güçlü bir desteğe dayanabilseydim demiştir. Bu olayın üzerine melekler Allah tarafından gönderilen elçiler olduklarını, kavminin ne kendisine ne de ailesine zarar veremeyeceklerini bildirmişlerdir.
Hazreti Lut'a gece şehri terk etmesini, sabaha yakın bir zamana azabın geleceğini, karısı da dahil olmak üzere kavmini helak olacağını haber vermişlerdir. Dışarıda evi kuşatan ve içeri girmeye çalışan halkın gözlerini kör etmişler ve onları evin çevresinden uzaklaştırmışlardır. Lut ve ailesi şehirden çıkmış ve sabaha karşı da şehrin altı üstüne getirilmiştir. İçlerinde karısı da olduğu Lut'un kavmi üzerlerine balçıktan pişirilmiş taşlar yağdırılarak helak edilmiştir. Bu videomuzda Lut kavmini anlattık. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.